Çevrenin sadece insanlara ait olmadığını biliyoruz. Her canlının yaşam hakkını korumaya çalışıyoruz. Her canlının hayatını sürdürmesini korumaya çalışıyoruz. Bu bilinçle, bu düşünceyle gençlerimizle birlikte, doğa müfettişlerimizle birlikte bütün canlıların temiz bir çevrede yaşaması adına, temiz bir çevrede hayatlarını sürdürmesi adına detaylı temizlik çalışmalarımızı yapıyoruz. Yarınlarımıza daha güzel, daha bir çevre, daha temiz bir çevre bırakıyoruz. Akdeniz'de kum zambakları çiçek açıyorsa, karetta karettalar sahile çıkıyorsa doğa adına umut var demektir.
Doğa müfettişleri olarak temizlik yaptık, doğa temizliği yaptık. Yani çevremizi temiz tutalım demek istiyorum ben.
Dünya Çevre Günümüzü bugün çöp toplayarak geçirdik. Doğamıza çöp atmayalım, doğamızı temiz tutalım.
Ben bir doğa müfettişiyim. Çevremizi temiz tutalım ve çevremizi koruyalım.
Doğamızı lütfen kirletmeyelim, yere çöp atmayalım, doğamızı koruyalım, doğamızı sevelim.
Buradan gidiyoruz. Toskala gibi gidiyoruz. Gel, sen de gel buraya. Gel bakalım. Bak böyle plastik atıklar falan var ya. Yok, ona gerek yok.
Gelin çocuklar, gelin böyle.
Bakmadan. Al. Teşekkür ederiz.
Evet, gelin bakayım.
Kaldır bakayım, elleri kaldır.